Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Yunan mitolojisinin çok sevdiğimiz karakterlerinden biri olan Prometheus'u konuşacağız. Bunu sevmemizin çeşitli nedenleri var. Özellikle aydınlanma çağıyla birlikte Prometheus kendini yaratan insan fikrinin sembolüne dönüşmüştür. Kendini yaratan insan ne demektir? Aydınlanma çağıyla birlikte insanlığın doğadan kopup kendi çabasıyla, zekasıyla ürettiği uygarlıkla doğanın üstüne çıktığı, gün geçtikçe kontrolün arttığı ve imkanların arttığı şeklinde yorumlanmıştır. Bunların hiçbirinin neden tanrılar filan değildir. Aydınlanma çağına göre insan kendi kendisinin nedenidir, kendisini yaratmıştır. Yunan mitolojisinde de Prometheus bu bakımdan insanın kendisini yaratmasının sembolü olarak seçilmiştir. Bu nasıl olmuştur derseniz aslında ateşi tanrılardan çalıp insanlara vermesiyle insanların eline büyük bir dönüştürücü güç verdiğinden insanlara birçok sanatın, zanaatın önünü açmıştır Prometheus. Peki kimdir Prometheus? Prometheus'un kökü Titanlara dayanmaktadır. Titanlar ise Zeus ve tayfası tarafından yenilmiş ve yerinden edilmiştir. Sonrasında da yer altına hapsedilmişlerdir. Prometheus bu savaş sırasında tarafsız kaldığı için cezalandırılmamıştır. Ama öyle görünüyor ki hikayelerden anladığımız kadarıyla Prometheus Zeus'a karşı bir kin beslemektedir. Büyük ihtimal dedesi, dedelerini, babalarını yendiği için bu kini taşımaktadır ve bir şölen sırasında ziyafet verilirken Zeus'u küçük düşürür. Zeus bunun üzerine Prometheus'a bayağı içerler ama Prometheus'u cezalandırmaz da Prometheus'un yarattığı insanları cezalandırır. Bunu nasıl yapar? Aslında insanlar daha önceden ateş elde etmeyi e, çok bilmiyorlar. Bu konuda hünerli değillerdi ve ateşi genellikle bu mitlerden de anladığımız üzere çıkan orman yangınlarında elde etmekteydiler ve orman yangınlarının temel sebebi de fırtınalar zamanında çakan şimşekler olduğu düşünülmektedir. Nitekim şimşek gücü de Zeus'un elindeki bir güçtür. Ve Zeus bu şimşekle meydana getirdiği yangınlardan insanları mahrum edince bayağı perişan, sefil duruma düşerler. Prometheus tabii kendisinin yarattığı bu yaratıkların sefilliğine bayağı üzülür. Ondan sonra tanrılardan ateşi çalmaya karar verir. Peki hangi tanrıdan ateşi çalacaktır? Tabii ki demirci tanrı olarak geçen Hephaistos'tan. Hephaistos kimdir? Hephaistos ise Hera'nın yani Zeus'un eşinin kendi başına yarattığı tanrılardan birisidir. Ama bunu doğurduğunda bunun son derece çirkin olduğunu görür ve bildiğiniz Olimpos Dağı'ndan aşağıya doğru fırlatır ve onun öldüğünü düşünür. Fakat Hephaistos'u başkaları büyütecektir. Tabi aynı zamanda Olimpos'tan düştüğü için sakat da kalacaktır. Ondan sonra Hephaistos'un bir kratere yerleştiğini, kraterde yaşadığını görürüz ve burada aslında demirci olduğu için kendi işlediği maddelerin demirini bu kraterin ateşinde e, eriterek işlediğini söyleyebiliriz. Prometheus da buradan bir kamış aracılığıyla ateşi alıp insanlara ulaştırır. Gel zaman git zaman Zeus insanların ateşle şen şakrak olduklarını görünce öfkeye kapılır ve Prometheus'u yaka paça alıp Hephaistos'a götürür. Hephaistos ise büyük bir zincir inşa eder ve bu zincirle Prometheus'u Kafkas Dağı'nın zirvesine zincirlerler. Ama Prometheus'un cezası bundan ibaret değildir. Her gün gündüzleyin bir kartal. Kartal da aynı zamanda Zeus'un sembollerinden biridir. Yani e, egemenliğin, gücün, kudretin sembollerinden birisidir. Her gün gelip Prometheus'un karaciğerini didikleyip yemektedir. Geceleyin ise bu karaciğer yenilendiğinden dolayı Prometheus'un acısı bir türlü son bulmayacaktır. Her gün yeniden yeniden yenilenen karaciğeri bu kartal tarafından parçalanıp yenilecektir. Aslında işin aslı buraya kadar anlatıldığında Prometheus bir nevi insanlığın kahramanı ve insanlığın kendisini yaratmasının bedeli olarak da düşünülebilir. Yani ateş sayesinde insan zanaatlara sahip olmuş ve kendisini yaratmıştır. Ve Prometheus bunda önemli bir rol oynamıştır. Ancak Prometheus'un kelime anlamına baktığımızda burada kendisini yaratan insanla ilgili bir ironinin olduğunu görürüz ve bu mitin sembollerinin başka türlü de yorumlanabileceğini söyleyebiliriz. Pro önceden demektir. Meteus ise bilmek, görmek anlamına gelir. Prometheus kelimesinin aslında anlamı önceden gören, önceden bilendir. Bu yönüyle de Prometheus insanın ileriyi gören niteliğinin ona nasıl da acı çektiğini ima etmektedir. İnsan önüne baktığında ölümü, çaresizliği görür ve hep onu aşmaya çalışır. Ama bu konuda kesinlikle hep onu aşan güçler olacaktır. Zaten Prometheus'un ciğerini bir kartalın yemesi onu aşan güçleri ifade eder. Bunun dışında karaciğer aslında eski çağlarda kahinlerin geleceği görmek için en çok kullandıkları organlardan biridir. Kesilen hayvanların karaciğerine bakarak ileriye doğru olacak şeylerin kehanetinde bulunurdu kahinler. Bu, buradan da anlıyoruz ki aslında Prometheus'un çektiği acının temel nedenlerinden birisi ileriye bakan, ileriyi gören insanın ileride gördüğü çaresizliği, ölümden dolayı çektiği acıyı ifade etmektedir. Aynı zamanda Kafkas Dağı'nın zirvesine zincirlenmiş olması da onun ufkunun genişliğini, Ne kadar geniş bir alanı görebildiğini ima eder. Ne kadar ileriye bakarsa insan o kadar acı çekeceği anlamı çıkmaktadır bundan. Ve nitekim karaciğeri gündüzleri kartal tarafından parçalanıp yenmektedir. Geceleyin ise aslında insanın geleceğe dair duyduğu kaygıların sustuğu uyku temsil edilmektedir. İnsanın gelecekten, güçsüzlüğünden, gelecekte onu bekleyen çaresizliklerinden sıyrıldığı tek yer uykusudur. Uykusunda Prometheus'un ciğeri yenilenmektedir ve gündüz gelecekten duyulan kaygıdan dolayı tekrar insanoğlu acı çekmeye başlamaktadır. Bu yönüyle Prometheus her ne kadar kendini yaratan insan sembolü gibi düşünülse de aslında bu çift yorumuyla geleceği kontrol etmeye çalışan, hem bilen hem kontrol etmeye çalışan insanın ironisinin bu mitte anlatıldığı, Prometheus sayesinde insanın ironik yönüne vurgu yapıldığı söylenebilir. Yani sadece kendini yaratmasının sembolü olarak düşünüldüğünde eksik kalacaktır. Kendini yaratan ve geleceğe hükmetmeye çalışan insanın ironisidir diyebiliriz Prometheus. Başka bir videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğendiğiniz takdirde arkadaşlarınızla paylaşmanız bizim için kanalın duyulması açısından epeyce önemli. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.